Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Video kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle ilginç bir şey paylaşacağım. Balkonumda yetiştirdiğim bir çilek meyvesini görüyorsunuz. Meyvemizin üstündeki tohumlar hepsi çimlenmiş. Subhanallah. Şimdi bunu ortadan ikiye bölüp toprağa gömeceğiz. Bakalım hızlı bir şekilde çimlenip fidelere dönüşecekler mi? Evet, sonuçlarını sizinle paylaşacağım. Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi çileğimizi dört parçaya böldük ve toprağın üzerine koyduk. Şimdi üzerine az bir şey toprak serpip çimlenmesini bekleyeceğiz. Gerçekten bunun için bu e, olayda bizim için büyük ibretler vardır. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Bakara suresi iki yüz altmış dokuzuncu ayette. Bismillahirrahmanirrahim. Allah hikmeti dilediğine verir. Kime hikmet verilmişse şüphesiz ona çokça hayır verilmiş demektir. Bunu ancak akıl sahipleri anlar. Evet, bu ayette de okuduğumuz gibi her şeye hikmet nazarıyla bakmamız lazım. İbret almamız lazım. Bu nazarla baktığımız zaman o düşüncemiz, o vaktimiz de ibadet hükmüne geçecektir inşallah. Hayırlı günler.